Ekrem İmamoğlu görevden alındı diye bir şey çıktı Google'da. Anında büyüdü tabii ki. İmamoğlu da Twitter hesabından Google Türkiye hesabını etiketleyerek iSpeech kürsü yazmış. <sighs> Komik desem komik değil. Çok yaratıcı desem o da değil. Nedir iSpeech kürsü? Ben bilmiyorum valla, ben unutmuşum yani neydi. Erdoğan bir tane toplantıda kürsüde konuşmak istiyor. Birisi söz verecek panelde. Spiker yaklaşıyor. O da İngilizce bilmediğini biliyoruz. Spiker diyor ki ben kürsüye çıkmak istiyorum anlamında bir şey söylüyor. Bununla dalga geçiyor Ekrem Başkan. Fatih Tekin komik ve yaratıcı bulmuş. Rıfat bence komik. Ben biraz şey buldum ya. Belki bana mı öyle şey geldi yani. Hani bir insanın İngilizce bilmemesi, kötü İngilizce konuşması komik gelmiyor bana. Ben de berbat bir İngilizceyle konuşuyorum yani. Ne olacak? <laughs> Bu şeye benziyor. Düşen bir adamı gülmek gibi <laughs> falan gibi bir şey yani. Hani Ekrem İmamoğlu da çok mükemmel İngilizce konuşmuyor. Kusura bakmayın yani. Eğer birisi dalga geçmeye kalkarsa Ekrem İmamoğlu'nda bin tane kafa göz yaran cümlesini bulabilir her konuşmasında. Yani kim neyin neyle dalga geçiyorsunuz yani? Hani mükemmel İngilizcen olur da dersin ki ha bu da işte İngilizcesi de böyle hani. Ben öyle algıladım. Düşenene de gülünür diyor. O ayrı, ben gülerim. <laughs> Ama yazmıyorum, tweet atmıyorum en azından. Allah'ım ya. Bana komik gelmedi. Neyse, hatta espri yapacaktım dedim abi yapmayayım ya. Evet. Neyse. Meğerse Wikipedia'dan çekilmişti, bilmem ne olmuştu. Abi dün akşam neredeyse Rothschild ailesine bağlayacaklardı meseleyi. Şeyde yani hani Google abi baksanıza dış güçler işte Ekrem Başkanı bilmem ne yapıyor. Ay neyse ki Twitter'da çıkmadı. Twitter'da çıksa işte Erdoğan şeyle konuştu Elon Musk'la, görüyorsunuz değil mi? <laughs> Olacaktı yani hani. Murat Ongun da daha aklı başında bir açıklama yaptı. Arkadaşlar şey yapmayın. Google Türkiye'nin tarafımıza ilettiği bilgi budur. İşte Wikipedia'dan çekiyormuş. Birisi Wikipedia'yı etiketlemiş. O yüzden şey olmuş diye daha aklı başında bir açıklama yaptı.
Fatih Altaylı'ya konuşmuş İmamoğlu. Bence en ilginç şeylerden bir tanesi. Canan Kaftancıoğlu ile aranızda sorun var mı diyor. Var tabii ki diyor sorun. Burası biat kültürü olan bir yer değil diyor. Onun da fikri var, benim de fikrim var. Tartıştığımız, konuştuğumuz konular var. Ama işte otobüsün üzerinde miydi? Üzerindeydi. Bak medeni şey budur işte. Doğru bir tutum. Yani saklamak yok, hiçbir tartışma yok demektense. Var kardeşim bir tartışma. Hepimiz şurada benim oğlana sorsam 10 yaşında. Oğlum Ekrem İmamoğlu ile Canan Kaftancıoğlu arasında ne var desem. Başkanlık yarışı baba der. <laughs> Belki yani. Canan Hanım Kemalci der. <laughs> Yani git sokakta birini çevir, o bile biliyor. Yani bunları saklamaya, halının altına itmeye gerek yok ki. Orada da kafa karışık, net değil. Biat kültürü, bir yandan biat kültürü yok diyor. Bir yandan diyor ki teknik direktörümüz ne derse o olur diyor. Bakan Varank durur mu bütün bu olaylar olurken? O da gelmiş tweet atmış. Akşener diyor, zannedersen gençliğinde drama eğitimi almış. Onun için tiyatroyu çok seviyor. Bakıyorsunuz bir belediye başkanı ceza aldığı için neredeyse göbek atacak. Yani insanlar mahkeme kararlarının üzülmesi gerekirken birbirlerine sarılıp kutluyorlar. Ya bu Varank'ınki de ya. Espri mi yapıyorsun Sayın Varank? Yani bu dediğiniz laf mı yani? Bu da şuna benziyor. Birisine çullanıp dövüyorsunuz. Sonra da geçip dalga geçiyorsunuz bir de. Ulan sen de geldin öyle iyi dayak yedin ha. Nasıl öyle rol yaptın sana vururken, döverken bayağı da bağırıyordun sanki gerçekmiş gibi. Bak şimdi gülüyorsun demeye benziyor yani. Ve de herkesten buna inanması bekliyor yani. <laughs> Evet abi. Meğerse şey mazoşistmiş yani. Dur abi biraz şöyle acı çekelim. Hep beraber ağlayalım, üzülelim demişler. Böyle bir karar aldırmışlar. Nasıl aldırmışlar? Orayı bilmiyoruz nasıl aldırmışlar. Öyle bir hava var ki hükümet medyasında. Yandaş demiyorum bak çünkü kimin yandaş olduğunu bilmiyorum. CHP medyası diyorum. Altılı Masa medyası diyelim, hükümet medyası diyelim. Buna inanmanızı bekliyorlar. Buna inanın bakalım. Bir de şeyler, o kanal bucu, bu kanal bucu. Mahmut Övür liste yapmış. Şu şucu, bu bucu diye. Derbi oynanıyor sanki abi. İmamoğlu, Fransa, pardon Arjantin, pardon. <laughs> Belki şimdi bir hangisini desem bir şey olacak. Ben de bir tarafta olacağım. Yani yeni gelecek Dünya Kupası'nda şey oynanıyor gibi. Herkes liderlere akıl veriyor. Kübra da Habertürk'te demiş ki Kılıçdaroğlu Akşener'e içişlerimize karışma diyecekse bunu niye gazetecilerin önünde diyor. Birebir demesi gerekmez mi diyor.
Asgari ücret bugün belli oluyor. Hadi hayırlısı bakalım. Siz de merak ediyorsunuz. Herkes merak ediyor. Cüneyt Bey dün bir şey fark ettiniz mi diyor. Bir genel başkan ilçe binasına giremedi. Onu söyledik biraz önce ya. Yani bu arada Kenan Taş da bir duyuruda bulundu. Bizim katılda ya çok düşük, ne yapacağımızı da bilemiyoruz. Kapatmak da istemiyoruz ama 2,5 liraya bir aylık üyelik var. Birinci seviyedeki katıl üyelerine bir şeyde bir yılbaşı jesti bekliyoruz sizden. İkinci derecede katıl şeyimiz aylık 10 lira. Yani bir aylık katıl ücreti 10 lira. Yani biz bir şey yapmıyoruz, kapatmıyoruz ama sizden ricamız ya şu 2,5 liraya 10 liraya gelsin bari. 10 lirayı 30'a bölünce kaç ediyor? <laughs> Bize ayıp oluyor biraz yani. Gururumuz inciniyor ya. Bu kadar da yani aylığı bir üst level'a gelirseniz belki orayı ileride kapatabiliriz, biraz değiştirebiliriz. Size bir çağrımız var. İkinci bölge seviyesine gelirseniz seviniriz şu anda. İlk bölgedekilere sesleniyoruz. Biraz yukarıya gelin şöyle abicim, 2,5 lira nedir ya? 2,5 lira tedavülde yok artık neredeyse yani. Hay Allah'ım. Bak, zam yapmıyoruz. Kenan doğru bir şey söylüyor. Sizden gönüllü katılım bekliyoruz. Düzenleme yapmıyoruz yani. Yapabiliriz de. Deriz ki ya burayı kapattık. Gelen sağlar bizdedir. Gelmeyen şeydir diye. Size çağrıda bulunuyoruz yani zam yapmadan. Bir şöyle yukarıya gelelim. Orayı boşaltalım ki biraz kapatalım orayı artık. Bize şey oluyor. Çok çok teşekkürler yani. İlla bir katılımda bulunmak da zorunda değilsiniz. Sadece hatırlatma olarak sizlerle paylaşmak istiyoruz bunu da. Düşünüyoruz ne yapacağız, ne edeceğiz diye. Ona göre biz de zam yapacağız şimdi. Asgari ücret gelecek. Ben dedim ki zam yapalım, nasıl yapalım? Kenan dedi ki bekleyelim, asgari ücret ne olacak ona göre bir şey yapalım. İyi dedim Kenancığım, bekleyelim. Ekip nasıl isterse.